Bu ay doğum günüm. 33 yaşıma giriyorum. Ve bu kez sadece yaş almak istemiyorum. Kendime en büyük doğum günü hediyesi veriyorum. 33 gün boyunca bedenime, ruhuma, duygularıma odaklanarak gerçek bir değişim başlatıyorum. Bu bir diyet serisi değil. Bu benim dönüşüm yolculuğum. Yıllar içinde ertelediğim, bastırdığım, unuttuğum her şeye şimdi şefkatle dokunuyorum. Bedenimi yargılamadan tanımayı, duygularımı bastırmadan yaşamayı, gerçek ihtiyaçlarımı duymayı seçiyorum. Yorulduğumda duracağım. Düşersem kalkacağım. Ama bu kez devam edeceğim. Çünkü bu kez kendime söz verdim. Her sabah biraz daha güçlenmek, her gün kendimi biraz daha duymak için buradayım. Ben bu 33 günde zayıflamak için değil, kendimi yeniden hatırlamak için yola çıkıyorum. Ve biliyorum ki bu yolun sonunda daha güçlü, daha huzurlu, daha kendine yakın bir ben var. Hazırsan birlikte değişelim. 33 günde gerçek bir dönüşüm başlasın.
33 günde değişim serimize hoş geldiniz. Bir haftayı geride bırakırken son 2 günü anlatayım. Sapanca sonrası cumartesi günü geldiğimizde kahve yanında kuru yemiş, akşam saat 8'de 2 tabak mercimek çorbası ve yanında ekmekle beraber tükettim. Pazar günü tartıldım. Tartıldıktan sonra da klasik bir kahvaltı yaptım. Kıymalı bir yumurta yaptım ve 5 yumurtadan kıymalı yumurta yaptım. Bu şekilde yanında biraz daha yine ekmek yedim. Ondan sonra mesela kahve içtik, meyve yedik, karpuz yedik. Öğlen 3 gibi eşimle beraber peynir, ekmek, domates falan yaptık. Ve sonrasında hiçbir şey yemedim. Sadece böyle yemedim değil, yedim pardon. Aşağıya indik. Aşağıya indikten sonra işte ben kadınlarla otururken kahve yanında böyle patlamış mısır yedim. Biraz güllü lokum yedim. Ondan sonra ne yedim? Çekirdek yedim biraz ve bugün tartıldım, 71.6'yım. Gitmeden önce 70.3'tüm. Şimdi bir haftayı da geride bıraktık ve 7 gün, toplamda 27 günü bırakmış olduk. Kaldı bize 6 gün bu seri için.
Bu seride çok istediğim vibe'ı alamadım aslında. Çünkü çok yoruldum, çok yorgun hissediyorum ve hastalık sonrası kendimi de toparlayamadım. Şuradan görebilirsiniz, uçuk patladı. Sapanca'dayken vardı bu uçuk. Şu anda da sürekli açılıp kanıyor, açılıp kanıyor ve gitmiyor. Ayrıca çok fazla enerjim yok. Çok fazla enerjik hissetmiyorum. Hastalıktan sonra daha kendimi toparlayamadım. O kadar dinlenmeme rağmen daha vücudum kendine gelemedi. Bunun en büyük sebeplerinden biri benim öncesinde hiçbir şey yiyememiş olmam. Ama hava serinken Sapanca'da inanılmaz yedim. O inanılmaz yemiş halim bile 1 kilo aldı. Ona da çok şaşkınım. Çünkü sabah her zaman 10 gibi kahvaltı yaptık. 9-10 gibi serpme kahvaltı yaptık. Ekmekler yedim. Yıllar yıllar sonra yumurtaya bulanmış bir ekmek yedim. Kızartılmış bir ekmek yedim. Çok mutluyum. Güzel bir akşam yemeği yedim. Tatlısına kadar yememe rağmen 1 kilo aldım. Çok mutluyum arkadaşlar. Yediğimi görebildim ama midemde çok rahattım. Yine Ankara sıcak. Bence hala sıcak. Öyle serin değil. Akşamları bile çok bunaltıyordu. Ki dün mesela parktan 9 gibi falan geldik galiba ve hala çok sıcaktı. Gece odamızın camını kapatmamıza rağmen biz çok bunalıyoruz ama çocuk için şu an kapatıyoruz. Onun da burnu akıyor. Gitmeden önce onun da burnu akmaya başlamıştı ve hani şu anda da hala akıyor. Çok fazla hasta olsun istemiyorum çünkü gerçekten çekilmiyor. Yani kaldıramıyorum resmen. Şimdi günlerden pazartesi 1 Eylül artık ve 1 Eylül itibariyle biraz daha kendimi toparlayabilirsem bu hafta, haftaya artık bir tartıyla geleceğim. Ama zaten ben bu seriye 71.6 ile başlamıştım. Yine ona denk geldim. Bu seri bittikten sonra haftalık olarak böyle ara ara işte bir günlüğümü ya da sohbet ettiğimiz, dertleştiğimiz veya en çok sorulan sorular, yine bilmemiz gereken bilimsel şeyler olabilir ama hemen ardından gelir mi bilemiyorum. Öncelikle onun sözünü veremem. Evet, kapı çaldı, geri geldim. Bu seri bittikten sonra belki haftalık atarım ama hemen atar mıyım onu bilmiyorum. Belki 2 ay, 3 ay bir ara veririm, onu da bilmiyorum. Çünkü ben çok uzun zamandır, yani 2 yılda 56 kilo verince, yani yarımı bırakınca kendi adıma konuşayım, Ben artık böyle takıntı haline getirmeye başladığımı fark ettim bu kiloyu. Çünkü bir de tabii ki video yetiştireceğim diye spor yapamadığım günler var. Mesela bugün hem halim yok hem ufak bir misafirim gelecek öğleden sonra ve ben evi falan temizleyeceğim, toparlayacağım, işte küçük odayı toparlayacağım vesaire. Bugün mesela spor yapamayacağım ama normalde olsa yine işi falan yetiştireceğim için spor yapamayacak olacaktım. Çünkü bugün yine mesela Sapanca videosunu düzenlemem gerekiyor. Ama bugün yapabilecek miyim onu da bilmiyorum mesela. Bu birazcık beni artık yormaya başladı. Gerçekten stres olmaya başladım. Belki hani şöyle 2-3 hafta bir aradan sonra biliyorsunuz bura benim bir zayıflama defterim. Bura benim zayıflama günlüğüm. Evet, Zeynep girdi araya. Yine ben birazcık unuttum. <laughs> Yani yine challenge videolarımızı yaparız. Başlangıç bitişlerimizi yaparız. Çünkü burada beni takip eden, sadece beni takip edenler var. Benimle motive olanlar var. Biliyorum. Ama ben kısa videolarda yine böyle egzersizlerimi paylaşmaya devam edeceğim. Yine bazı düzenlerimiz olacak ama eskisi kadar beni yoracak şeyler yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu ay inanılmaz yoruldum. Bütün enerjimi tükettiğimi hissettim ve gerçekten iyi şey olmadı benim için. Düşündüğüm gibi olmadı çünkü ben tabii ki 56 kilo verince bir yerde benim vücudum durdu. Yani bu da ocağın başına denk geliyor. Yani 8 ay öncesine kadar kilo vermem devam ederken artık ben durdum. 74 kiloydum tabii ki Ocak ayında. Şu anda 70 kilolara kadar düşebiliyorum. Şu an ödem var. 70 kiloya kadar düşebiliyorum. Yani 8 ayda 4 kilo vermişim. Bence yine olabilecek bir rakam. Çünkü bu kadar yüksek rakamlardan geldikten sonra tabii ki vücut da bir yerde bir şeye alışacak. Ve ben bu süreçte artık biraz daha sağlıklı beslenme kafasından çıkıp biraz daha yediğim, içtiğim, biraz daha kendime adapte olduğum, işte biraz daha kendim için bir şeyler yapabildiğim, kitap okuyabildiğim, biraz daha keyfime bakabildiğim bir sürece girmek istiyorum. Bunu da anlayışla karşılamanızı istiyorum. Çünkü gerçekten çok yorgun hissediyorum. Yani hem çocuk hem ev hem de şu anda kendi işim için hazırlıklar yapmaya başladım. Malzeme almaya başlayacağım. Ben bilmeyenler için muhasebe mezunuyum ama güzellik uzmanı olarak hayatıma devam ettim. Profesyonel makyöz olarak başladım önce mesleğe ve sonrasında güzellik uzmanlığıyla devam edip güzellik salonu açtım. Güzellik salonumu da Zeynep 8 aylıkken bırakmak zorunda kaldım. Devrettim Ankara'da ve bu devrettikten sonra tam 2 yıl 1 ay geçti, 25 ay geçti üzerine ve ben artık çalışmak istiyorum. Yavaş yavaş tırnak uzmanı olarak bir çalışmaya başlamak istiyorum. Çünkü kendi salonumda da tırnakları ben yapıyordum. Yine bu kısımdan devam etmek istiyorum ve kaş bıyık alımı gibi böyle. Biraz daha kendi mesleğime yavaş yavaş bu ay giriyorum arkadaşlar. Çünkü kazançlarımı bir şekilde bir tık biriktirip bir şeyler almaya başlayacağım. Yani artık böyle bir şeyler yaşayacağız. Hem bu ay benim için yeniden işe dönme ayı olacak. Çünkü yavaş yavaş malzemelerin siparişlerini veriyorum. Neler alacağım diye bakıyorum. Nereden ne alacağımı tespit ettim. Sapanca'dayken çok fazla düşünme zamanım oldu. Gerçekten çok sessiz, sakin ve gerçekten kafa dinlemelik bir yerdi. Şunu düşündüm, ben ilk başlarda haftada bir atıyordum ve çok mutluydum. Çünkü beni çok zorlamıyordu. Ben zaten çocuktan dolayı videolarda çok fazla efekt yapabilen, çok fazla böyle geçişler yapabilen veya işte videolara çok fazla zaman hazırlayıp ayarlayıp da bir şeyler yapabilen bir insan değilim. O kadar zamanım yok. Hep düz klasik video hazırlayabiliyorum. Yani o da çok fazla zamanımı almamış gibi gözükse de çok zamanımı alıyor. Yani daha önce de söylemiştim, yorumlara dönmek de zaman alıyor, editlemek de zaman alıyor. Çünkü bunu çocukla beraber yapıyor olmak mesela zor. Şu anda mesela çocuğun yumurtasını verdim, içeceğini verdim. Orada yemeğini yerken ben geldim burada video çekiyorum. Öyle bu ayki planlarım. Belki 3 ay, 4 ay biraz sakinleyip sadece istediğim anda istediğim şeyleri yiyip. Çünkü burada video çektiğim için size karşı bir sorumluluk hissettiğimden akşam canım bir şey çekiyorsa onu yemiyordum ben. Beni durduruyordu. Ama artık beni durdursun istemiyorum. Çünkü biraz daha normal hayatın akışında gideyim. 70 kiloyu koruyayım. 70 kilolarda kalayım ve yılbaşından sonra tekrar daha iyi bir şekilde, daha dirayetli, daha böyle azimli bir şekilde sporuma başlayayım. İşte daha böyle diyet moduna değil de hani sağlıklı beslenme, tam bir sağlıklı beslenme, yani proteinin makrosu, işte yağın makrosu, karbonhidrat makrolarıma tam uyarak, yani başta yaptığım gibi daha sıkı bir şekilde başlayıp tekrar 2026'da 15 kiloyu, kalan 15 kilomu vermeyi hedefliyorum. Bu aydan itibaren çalışmaya başlıyorum. Bugün gelecek misafirlerimden biri de o zaten. Bu hafta artık böyle, bu ay, bu hafta benim için dönüşüm haftası olacak. Eylül itibariyle bir şeylerin değişiyor olması gerekiyor hayatımda. Ben çalışmayı çok seven bir insandım. O yüzden YouTube açmıştım. Duramadım.
Bana çok iyi geldiniz. Gerçekten iyi geldiniz. Ve eminim ki size de iyi geliyorum. Ama sizi çok boş bırakmak istemiyorum. O yüzden ara ara böyle sohbet ettiğimiz, güzel güzel konuştuğumuz, işte belki bir gün neler yediğimi, korumak için neler yaptığımı böyle paylaşacağım bir sürece gireceğiz. Haberiniz olsun. Çünkü gerçekten biraz dinlenmek bana da iyi gelecek, vücuduma da iyi gelecek. Onu biliyorum. Yani akşam 9'da canım çiğ köfte çektiğinde gidip çiğ köfte yemek istiyorum. Veya işte canım gece 11'de tatlı istiyorsa tatlı yemek istiyorum. Ve artık böyle biraz daha olurunda gitmek istiyorum. Hayatın akışında dengeleyerek gitmek istiyorum. Bu da beni rahatlatacağını düşünüyorum ve sonrasında kilo vermek için tekrar start aldığımda vücudun alıştığı bir düzeni bozacağım için kilo vermem de başlayacak diye düşünüyorum. Böyle bir sürece gireceğim. Sapanca'da çok düşündüm. Bunları çok düşündüm. O yüzden bu ay tamamen böyle artık iş odaklı gideceğim ve olabiliyorsa bir salonda, bir yerde hafta sonları çalışmaya çalışacağım ya da hafta içi evden önce sağa sola tanıdıklarıma yaparak bir pratiklik edinip olmuyorsa hafta sonlarını müşteri alarak gideceğim diye düşünüyorum. Öyle bir düşüncem var. Her şeyi araştırdım, her şeyi bulduğum bir süreçteyim yeniden. Öyle çiçeklerim. Ben şimdi kahvaltı yapacağım. 2 tane haşlanmış yumurta, yanına böyle peynir, zeytin koyup güzel bir kahvaltı yapmayı planlıyorum. Bir bakayım dolapta neler kaldı. Dün biz alışverişe gittik ve avokado aldım. 40 liraya buldum. 2 tane buldum ve büyük. Şöyle göstereyim. Biri olgunlaşmış. Bugün kesinlikle bir avokadoyu bitireceğim. Avokadoyu artık bekletmeyeceğim bir sonraki güne. Şu olmuş. Zaten çok olgun. Şu olacak. Az kaldı. 2-3 güne tamam bu. Büyüklükleri gayet güzel. Ben şimdi bunu açacağım. Bunu komple yiyeceğim. Güzel olacak. Belki bir çeyreğini falan bırakırım. Akşam salata yanında falan yerim diye düşündüm. Öyle şimdi kahvaltımı hazırlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet kızlar, şöyle kahvaltımı hazırladım. 2 tane yumurta, peynir, avokado, domates, salatalık ve bir tane hindi füme aldım. Bu şekilde kahvaltımı yapıyorum. Yanına da kahve yapacağım şimdi. Böyle güzel bir kahvaltı yapacağım. Kızlar, şimdi misafirimi uğurladık. Güzel bir kahve de içtik. Ondan sonra komşumu uğurladık. Şimdi Zeynep market diyor. Markete gidiyoruz. Kavun mu seviyorsun?
Bunu seviyorum. Bak burada yer var anne. Bilmiyorum.
Zeynep, dondurma alacağız ya bebeğim. Dondurma alacağız. Dondurmaları bul. Eve geldik kızlar. İnanılmaz yoruldum. Kucağımda gitti, kucağımda geldi. Bir de yokuş aşağı iniyoruz. Yokuş yukarı çıkıyoruz. Bayağı bir zorlandım. Şimdi aldıklarımı göstereyim hemen hızlıca. Şöyle birkaç parça malzeme aldım. Fiyatlarıyla söyleyeyim. Bence fiyatlar iyi gibiydi ama. Şöyle bitterli damla çikolata aldım. %46 kakao. Bu 54 lira arkadaşlar. Şöyle bir çikolatalı sos aldım. Tatlı yaparım diye 39 lira. Doktor Oetker'in. Zeynep Hanım'a şöyle bir sakız aldım. Sakız krizimiz tutuyor diye. Sonra denemek istediğim şöyle baharatlı bir cips vardı. Bu da bakayım ne kadarmış. 29,50'ymiş. Baklagil cips şöyle. Nohut unu, kırmızı mercimek unu, yeşil mercimek unu. Bir de bezelye proteininden ve patatesli olan bir cips vardı. Şunu bir deneyeceğim önce. Bunu böyle denemek için aldım. Yine denemek için şunu aldım arkadaşlar. Fırınlanmış bakliyat diyor. Barbekü soslu, protein kaynağı diyor. Böyle şimdi bunların neredeydi? Enerjilerine bakın. 100 gramda 432 kalori diyor. Bu 100 gram değildir herhalde. 30 gramı bu. Yağı 13.9, 2.2 dolmuş yağ, karbonhidrat 55.5, şeker yüksek 6.8, protein 20, tuzu 1.7, diyet lifi diyor 2.6, böyle bir şey. Nohut unu, fasulye unu, mercimek unu, pirinç unu, ayçiçek yağı, toz barbekü çeşidi diyor. İşte tozlar vesaire var, aromalar var, baharatlar. Şuna bakalım. Trans yağ içermez, bilmem ne cartçurt. Yine bakalım. Şuradan açılırsa. 100 gramında 467 kaloriymiş. Bu kaç gram acaba? Nerede yazıyor gramajı? Neyse, bulamadım galiba. Evet, burada yazmıyor. Neyse, dur bakalım.
Yağı 21.7, doymuş yağ 6.2, karbonhidrat 44.7, şekerler 1.2, bunun şekeri çok az, lif 4.2, protein 21.3, tuz diyor 1.4.
Anne.
Bence çok güzel, yani onu söyleyeyim.
Anne.
Baklagil unu karışımı, nohut unu, mercimek unu, yeşil mercimek unu, esmer pirinç unu, zeytinyağı, kuru baharat harcı falan diyor.
Anne.
Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yani şunun mesela şeyi çok fazla. Şekeri çok. Yani ama denemekte bir fayda var. Normal cips mi? Tabii ki normal bir cips yerine bunu yemeyi planlıyorum. Çünkü ben 70 kiloda kalmaya çalışıyorum ve 70 kilodayken bu tarz şeyler yemek istiyorum. Artık böyle bir de mesela bunu komple yiyebilirim de ikiye de bölebilirim. Bu mesela benim için çok büyük. Şuralar falan dolu gözüküyor şu anda pakette. Ben bunun yine gramajını da alabiliyorum. Biliyorsunuz terazim de var zaten. Teraziyle de bakabilirim ama bu arada gramını buldum. 50 grammış. 50 gramı bakayım kaç kaloriydi bu? 467 kalori. 50 gramı da 233,5 falan, yani gayet güzel. Hani bir ara öğünden daha ne beklerim, cips tadı da geliyorsa. Şunu deneyeceğim şimdi hemen. Bunu bir deneyerek başlamak istiyorum.
Anne ben de yoğurt istiyorum.
Sana da vereceğim. Sen dondurmanı yedin mi? Git dondurmanı ye. Ver o zaman bana dondurmanı ver.
Anne ben de yoğurt istiyorum anne. Ben de yoğurt.
Vallahi gayet güzel tadı ha. Zübeyir'in bir tane cipsisi var ya, ona benzettim. Gayet güzel. Zeynep dursa A101'e böyle ara ara gider alırım ben. Vallahi çok güzel. İyi.
Anne sen hazır mısın? Sen hazır mısın anne?
Yok.
Bak anne bak.
Gerçekten çok güzel kızlar.
Bak anne şiş yapıyorum anne.
Bunu bir deneyin.
Anne, anne.
A101'den alın.
Baba.
Dünün kapanışını yapmam için bir tane daha mısır yedim ve günü kapattım arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.